Evet arkadaşlar, size Camtasia'yı anlatacağım bugün. Camtasia nedir ve ne işe yarar? Camtasia kısacası anlatayım size. Video çekme programı, yani ekran görüntüsünü yansıtır. Direkt Camtasia'ya ilk önce bir girelim arkadaşlar. Ben deneme sürümünde olduğu için otuz günlük deneme süresi verdi. Direkt geçiyorum. Böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Record to screen tuşuna bastığım, bastığımız zaman buradan gösteremediği için fotoğrafını çektim size. Şuradan göstereyim. Böyle bir ekran geliyor. Full screen ekranımızın tamamını alır arkadaşlar. Custom'da istediğimiz bölümü seçebiliriz. Şuradan ayarlayabiliriz. Ne kadarlık alanı kapsadığını. İstersek şuradan sürükle bırak yöntemiyle de ayarlayabiliriz arkadaşlar. Burada kamera açılsın mı açılmasın mı, ses açık mı kapalı mı? Şuradan da sesin derecesi ve rece bastığımızda video üç saniye bekledikten sonra kayda başlar. Evet arkadaşlar, tekrar Camtasia'ya geri dönelim. Import Media'dan çekmiş olduğum videoyu atalım arkadaşlar. Tabii ki böyle atılmıyor. Aç diyorsunuz arkadaşlar. Buradan sürükle bırak yöntemiyle yapabiliriz. Bu yüksekliği, eni şuranın şuraya kapsıyor arkadaşlar. Ben gerek duymadığım için böyle kalması benim için fark etmiyor. İsterseniz siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu klasörün içinde ses dosyaları, logolar veya geçiş efekti gibi bazı şeyler falan var arkadaşlar. Şurada ses dosyalarımız. Mesela size göstereyim arkadaşlar. Şuradan sürükle bırak. Eğer arkadaşlar track ikiye korsanız böyle böyle olur. Eğer direkt track bire korsanız da siyah ekran şeysine gelir arkadaşlar. Sonradan başlar videomuz. Biz en iyisi böyle yapalım arkadaşlar.
Camtasia programında videoyu kesebiliyoruz. İlk önce videonun üstüne buradan tıklıyoruz. Ok tuşunun oraya sağ tıklıyoruz. Gelip split diyoruz. Ek, ek bir tane daha şey geliyor arkadaşlar. Şuradan ayarlıyoruz. Buradan da split dediğimizde bu bölümü kesiyor arkadaşlar. Buradan delete'ye basarak boş olmaması için şuradan videoyu birleştirebiliyoruz arkadaşlar. Columns'ta da mesela yazıyı yazmak istediğimizde buradan ayarlayabiliyoruz. Büyüklüğünü, küçüklüğünü. Buradan da yazıyı yazabiliyoruz arkadaşlar. Buradan kalınlık, italik. Buradan rengini, buradan yazı tipini, buradan da kalınlığını ayarlayabiliyoruz, yani büyüklüğünü. Buradan efekt verebiliyoruz. İstersek şöyle göstereyim. Zoom tuşuyla da buradan zoom ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Nereye zoom yapabileceğimizi. Sonra istediğimiz yerde bitirebiliyoruz zoom arkadaşlar. Burası çok mesafe olduğu için ben şuraya alayım. Audio bölümünden ise arkadaşlar sesi arttırabiliriz seçtiğimiz yeri ya da düşürebiliriz. İstersek buradan da yükseltip düşürebiliriz. Hangi işi kolayınıza geliyorsa oradan yapın. Fade in butonuna bastığımızda sesin yüksekliğine göre artar arkadaşlar. Yavaştan yükseğe doğru ya da yük yüksekten alçağa doğru ayarlayabiliyoruz.
Buradan arkadaşlar geçiş efekti dediğimiz bölüme geldik. Şuradan ayarlayalım bunu. Buradan geçiş efektinin uzunluğunu ayarlıyoruz.